Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Mira ile ilgili yaz okulu için konuşmaya okula geldim. Bugün hava bayağı yağmurlu. Şöyle geçelim. Zile basalım. Çıkışta da ben Mira'yı alırım. Hiç servise bindirmeyiz onu. Bismillah. Okuldan çıktım arkadaşlar. Bir eve uğradım. Şimdi BİM'e gidiyorum. Bakayım saksılardan kaldıysa alacağım. Şöyle bakalım bu hafta neler var neler yok. Bir bakalım isterseniz. Şu sepeti alayım. Birkaç alacağım da var. Şöyle ilerleyelim. İlk olarak ıslak mendil tarafına bakacağım. Sleepy'nin ıslak mendillerinin BİM'de olduğunu söylemişlerdi. Bakayım var mı, varsa buradan alırım artık. Ha, ıslak mendiller bu tarafta değil. Sanırım diğer tarafta. Oraya da bakarız. Şöyle geçelim. Şansıma da çok kalabalık değil yani. Şöyle geçelim. Sepeti dedim alayım. Muhakkak kendime bulurum alacak bir şeyler. Şöyle bakalım. Bakın Kumtel'in fritözleri gelmiş. Şöyle ne kadarmış? iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Gayet de iyi fiyata geldi ve Kumtel kullananlar da çok memnunmuş arkadaşlar. Bir de sekiz buçuk litre. Bayağı da büyük yani, büyük boylarından. Şöyle Türk kahveleri var. Kahve Dünyası'nın var. Mehmet Efendi'nin var. Mehmet Efendi'nin fiyatını göremiyorum. Şöyle Kahve Dünyası'nınki bakayım ne kadar. Abdullah Efendi on beş elli şurada. Bunun fiyatını da göremedim. Şöyle şu e, pilavlık pirinç ne kadarmış? otuz altı lira, iki buçuk kilo. Vallahi çok iyi fiyat. Kuru fasulyeler ne kadar? yirmi altı elliymiş. Şöyle burada da tatlılar var. Aktüel ürünler tarafına bakalım. Diğer tarafta sanırım yeni gelenler. İnşallah kalmıştır. Şöyle. Yok, kalmadı sanırım saksılar. Bakayım. Saksı çeşitlerini göremiyorum. Şöyle kaşıklıklar var. on yedi elli. Yemek takımı var arkadaşlar. altı yüz doksan dokuz lira. Eğitici aktiviteler var. yüz seksen dokuz liraymış. Bu, bunlar ama çok kullanılıyor. Şu tepsi, oval hasır tepsi yüz altmış dokuz liraymış. Şöyle. Şu da güzel, böyle ekmeklik gibi. Şu kuplu çay bardağı. Şöyle. Bir de diğer tarafa bakalım. Belki diğer taraftadır. Şöyle geçelim.
Belki bu taraftadır. Burada iç çamaşırları var, çoraplar var çocuklar için. Bir de o tarafa bir daha bakayım ben. Şurada ne alırsan tek fiyat ürünler var. Şöyle sepet. Bu da bayağı büyük bir sepet. Bakalım şöyle badya set yine. Şöyle fanus. Şöyle yine şey bile var. Alaturka tuvalet için tuvaletlik bile var. Şu da Arnika'nın süpürgesi bin yedi yüz doksan dokuz liraymış arkadaşlar. Yalnız ben şeyleri göremedim ya. Bu saksı çeşitlerini. Şu tarafa bakalım. Şunları evet bu haftanın mesela. Katlanabilir tarak. Şöyle göstereyim size bakın. Çok güzel. Şöyle. Ha bir tane kalmış bakın. Ay çok da güzeller. Bir tane daha BİM'e giderim. Bakayım burada yoksa bir de oraya bakarım. Şunlar çok güzel. Hatta bir de asmalık olanlar vardı. Onlara da bakarız. Yeşil zeytin yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş. Bakalım. Şu zeytin seksen dokuz elliye düşmüş. Ama bu kaç kilo? dokuz yüz grammış. Bir de fıstıklar var otuz dokuz elli. Şu tarafa bakalım. Şöyle pilav için, özellikle pirinç için, pilav yapmak için kullanılıyor bunlar. Ay şu da güzelmiş, kaliteli. Süzgeç yirmi dokuz elliymiş fiyatı. Şu ne? Ha, bunu da görmüştüm yine haftanın ürünlerinden. Yuvarlak saklama kabı on beş lira. Şöyle kapağı da var. Aslında tam almalık mevsim. Pikniğe, denize falan giderken koy üstünü kapat. Güzel. Çerezlikler elma şeklinde dört liraymış. Şöyle. Bunun da renkleri var. Şöyle ayaklı kaseler ne kadarmış? on altı elli. Servis tava on iki elli. Tavalara bakalım. Şöyle tavalar seksen dokuz liraymış. Şöyle. Terlikler var arkadaşlar, yetmiş dokuz liraymış. Saksıları bulamadım diye üzülmüştüm. Meğersem buradaymış arkadaşlar ya. Ama bundan da bir tane kalmış. Şöyle ha morundan var. Aa, morundan iki tane var şöyle. Çok güzel görünüyorlar. Bunlar da sanırım böyle daha küçük bitkiler için. otuz lira. Mano-, Manolya balkon saksısı diye geçiyor sanırım bu. Ya ben bunu çok beğendim. Bir de şu arkada var. Bu bayağı ince uzun. Bu var ya tam bizim balkonluk. İncecik uzun.
Şöyle. Acaba bu ne kadar? Bunda da gri tek renk kalmış. Şöyle arkada krem rengi var. Şöyle bir tane de büyük var. E, bu on beş litre yetmiş lira arkadaşlar. Şu ikisi aynı fiyat otuz lira. Bir de arkada şöyle küçük kaktüs saksıları var. Şöyle göstereyim size. Şunlar. Bunlar da on lira. Yalnız şunun fiyatını yanlış söylemiş olabilirim. Askılı akasya saksı otuz dört elli. Şunlar otuz dört elli. Şunlar ne kadar bir sorarım. Şöyle. Çok tatlılar ya. Çok hoşuma gitti. Şu da tam bizim balkonluk yani. Şöyle. Bir tane kaldı. Krem rengi de. Aslında krem rengi bana daha çok uyuyor. Ama hemen kirlenir krem. Bilemedim ben bir arkadaşlar. Şöyle. Benim bir de biliyorsunuz yılların çiçeği var. Büyük çiçek. Bir bakayım. Doğu'nun deodorantı kırk yedi lira elli kuruşmuş. Bakın şöyle üç çarpı elli ikili ıslak mendiller yirmi iki lira elli kuruşmuş. Temizlik bezleri otuz liraya yakın. Şöyle temizlik ürünleri de güzel kampanyalı oluyor. Islak mendil tarafına silipi var mı bakacağım bir. Ama bir üstteki BİM'e de bir gideyim bakayım. Çünkü burada kalmamış. Şunu ben kullanıyorum hala bakın. Tek fiyat ürünler bu süzgeçler. Çok kullanışlı, yer kaplamıyor. İşim bitince dolabın içine kuruyunca koyuyorum. Hatta makineye bile attım. Lekeleri hiç şeye gerek yok. Makinede çıkartıyor, bembeyaz yapıyor. Hani bulaşıklık. Bakın şöyle ikili kremler. Bakın şöyle Arko'nun ikili kremleri seksen dokuz elli. Bence gayet uygun fiyatlı. Ben mesela bundan bir tane aldım. İnanın bir sene dayandı. Yani çok da fazla var içinde. Bir de o klasik Arko gibi değil. Çok güzel yani. Ferah bence. Bir de bana şu uygun fiyatlı geldi. Diş fırçası lisanslı çocuklar için dokuz buçuk lira. Gayet uygun fiyatlı. Bir de şöyle maske seti var. Şöyle yirmi dokuz elliymiş arkadaşlar. Şöyle sineksiz geceler için bakın. Sinek kovucular otuz beş elli, elli yedi elli. Bayağı şeyler var ya. Şöyle çoraplar. Şöyle yine çoraplar. İkili çocuk çorapları da var on iki elli. Yetişkinler için olanlar otuz dokuz lira. Şöyle gayet bence çok güzel şeyler var bu hafta ya. Şu neymiş? Parfümlü kolonya. Yumoş konsantre kırk sekiz elli. O da iyi fiyat. Dışarıda altmış liradan aşağı görmüştüm. Püskürtücü şöyle su pompası yetmiş beş liraymış fiyatı arkadaşlar. Şöyle ikili yastık kılıflarından var. on sekiz lira elli kuruş. Şu neymiş? Aa, pijama takımı. Şöyle. Çamaşır yıkama filesi. Aa, bunlar aslında lazım.
Bunlar çok işe yarıyor. on dört lira elli kuruş. Mutfak gereçleri varmış. dokuz buçuk lira. Şöyle. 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 Bayağı bir şeyler var yani bu hafta dolu dolu. Bir de şu piknik örtüleri. yirmi üç lira elli kuruş, gayet iyi fiyata geldi.
Marketten sonra eve geldiğimde bir tansiyonum düştü arkadaşlar. Şöyle ilaç içtim, kendimi zor toparlayabildim. Pratik bir şeyler hazırlayayım dedim. Akşam yemeğimizi yedik ancak gelebildim. Kusura bakmayın, akşama kaldık. Şöyle bence çok güzel şeyler aldım BİM'den. Hem fiyat olarak uygun hem de bence gayet güzeller. Ee, şu saksıdan alayım dedim bir tane. Bakayım balkona asacağım. Güzel olursa bir tane daha alıp çiftlerim dedim. Çok güzel. Fiyatı da bence uygun fiyatlı. yirmi iki lira elli kuruş. Gayet güzel. İnşallah hayal ettiğim gibi olur. Bir de benim emektar çiçeğim var. Ee, Mira'dan büyük diyeyim size. dört dört buçuk yaşında. Onun böyle saksısı küçüldü. Ona geniş bir saksı arıyordum. Bu bence tam olur. Şöyle beş litrelik saksıdan aldım. Bir de biliyorsunuz e, Leyla'nın verdiği çiçekler var. Onları da dedim buna ekerim. Şöyle takım olsunlar dedim. E, göz kararı şöyle hesapladım. Benim o balkondaki mermeri olur diye düşünerek aldım. Bayağı daraltı. İnşallah olur arkadaşlar. Şöyle. Bu da az değilmiş yani, dört buçuk litreymiş. Bir tane de bundan aldım. İkisi de aynı fiyat. yirmi dokuz lira elli kuruş. Bu da yirmi iki lira elli kuruş. Türk kahvesi azalmıştı. Şöyle Mehmet Efendi'nin Türk kahvesinden aldım. üç tane de Nescafe aldım arkadaşlar. Bakalım bugün e, yetiştirebilirsem bugüne e, size balkonu çekmeye çalışırım. Olmadı bir sonraki videoda çekmeye çalışırım. En son e, Mehmet'e sordum hani hangisinden alayım diye. Annemi aradım. E, ulaşamadım anneme. E, Mehmet dedi ki krem rengini al. Krem benim eve daha çok uyuyor. Çünkü balkon direkt görünüyor e, salondan. O yüzden ben de krem rengini aldım. Genelde bu tarz şeyleri anneme soruyorum. Anneme ulaşamayınca dedim Mehmet'i arayayım. Bir tek e, şurasında ufak bir defo vardı arkadaşlar ama ben gördüm onu. E, bu büyük boydan bir tane olduğu için alayım dedim. Böyle çeviririm diye düşündüm. Onu alırken fark ettim yani. Bu hafta var ya tam istediğim şeylerden aldım. Önümüz yaz arkadaşlar. Böyle benim gibi çiçek sever varsa bence bu hafta BİM'i kaçırmayın derim. Çünkü alıp alabileceğimiz en uygun fiyatlı saksılar. Başka böyle yapı marketlerde otuz liraya saksı bulmak mümkün değil yani.
Yeni bir günden herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşam çiçekleri ektik. Özellikle de şu yılların çiçeği dediğim çiçek bu. Çok iyi oldu. Kökleri çok fazla dışarı çıkmaya başlamıştı. Diğerlerini de buraya ektik arkadaşlar. Böyle oldu. Sizlere gösterip öyle veda edeyim dedim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.